Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aracımıza ambiyans aydınlatma yapacağız ama e, bu alışık olduğunuz ambiyans aydınlatmalardan değil. on sekiz parça. Hiç bant vesaire kullanmadan yapacağız. Soketli. Kapı, tutamak, ceplik ve ayak altı aydınlatması dahil beş tane beyni var. Şu ana beyin. Q R kodla telefonunuzu okutup uygulamayı indirip e, telefonunuzdan kontrol edebileceksiniz. Bu adreslenebilir İç ambiyans aydınlatma. Şöyle gösterelim. Şuralara, daha sonra şu cepliğe, bir de şuraya yapacağız. Aynı zamanda buraya, şöyle göstereyim tekrar. Bir de şuraya, diğer kapılarda aynı işlemi uygulayacağız. Park ceyranına bağlayacağız ana beynimizin ilk ceyranını. Ee, sonra diğer kapıları da on iki volt sadece elektrikle bağlayacağız. Yani kapıdan kapıya üç beş tane kablo çekmeyeceğiz. Bir tek artı ceyranımız olacak kapıdan kapıya. Bu araçta şu düğmelerde ışık olmadığı için bu kapılara mecburen bir tane kablo on iki volt ceyran çekmek zorundayız dört kapıya da. Bu şekilde arkaya ayak altlarına da olacak. Bu şekilde montajına başlayalım. Ben şimdi şu kapıları bir sökeyim. Şöyle dört kapı için ayrı ayrı beyinlerimiz. Bu ise ana beyin. Torpidomuzdaki, yani ön göğsümüzdeki e, kayar ledi falan buna bağlayacağız. Bunlar dört kapı için. Bunların aynı zamanda çift taraflı bantları da geliyor. Burada şunlar var. E, kapı tutamakları için. Şöyle görüyorsunuz. Bunların da çift taraflı bandı var. Bunları sabitlemek için. Burada işte ayak ve torpido aydınlatmaları, şey, e, ayak ve hmm, kapı cepliği aydınlatmaları. Burada bir adet delme ucu, bir adet de pancımız geliyor. Şöyle bir de manuel olarak mod ışık değiştirebileceğiniz e, buton bulunuyor. Bir de torpidodaki küçük yer için, sol taraf için. E, bunlar kapılar için kısa olanlar. Şu büyük olan da torpidomuzun sağ tarafı için. Kapı döşemesini söktük. Şurada aynaya gelen ceyranı buldum. Buradan artı voltu vereceğim. Kontak açıldığında ceyran geliyor buna. Artı eksiği buradan vereceğim. Şu, şu beyin. Bunu monte edeceğiz buraya bir yere. Devam ediyoruz. Buraya aydınlatmamız için verdikleri uçla burayı deliyoruz yukarıdan yansıtacak şekilde.
Daha sonrasında şunu hemen bunu buraya böyle yerleştireceğiz. Bunun çift taraflı bandı var. Oğlum adamlar harbiden bak bunların bile çift taraflı bandını göndermişler.
Bir şey değil mi? Kamera güzel ha.
Onun hiç yapıştırmaya da gerek yok aslında da.
Kardeş.
Hı. Tamam, şu bir. Ee, kapı cepliğimiz için punchla delik deleceğiz. Bunu nereden yapalım?
İnşallah yanlış bir yere delmiyoruz.
Tamam, tamam. Feneri yakabilirsin. Tamam. Bu da tamam burada. Şimdi bir tek şurası kaldı. Onu da kanka. Buraya yapmayayım değil mi?
Nereye?
Buraya güzel olur mu? Arkadaşlar burayı yaptık. Şurayı yaptık. Ee, beynimizi buraya taktık. Hatta bunun arkasındaki çift taraflı bantlı. Şöyle. Bu artı ve eksiği aldık. Bu beyinler diğer ana beyinle e, Bluetooth'la bağlı olacak otomatikmen. Şu şekilde. Böyle topladık. Şimdi hoparlörümüzü de bağlayıp bu kapıyı toplayacağız. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar diğer kapıları yaptım, bitti. Şimdi bu tarafa geçtim. Bu tarafın da kapısını soktum. Ee, tekrar aynen bu şekilde burayı deleceğiz. Kapımız bu şekilde. Bu kapılarda ne yazık ki e, bu araç iki bin model E kırk altı üç yirmi. E, bu araçta ne yazık ki arka e, cam düğmelerinde park ışığı yok. Işık olmadığı için bu kapılarımıza sabit on iki volt elektrik çekmemiz lazım parklarımızdan. Ee, bunu şu körünün içinden geçireceğim ben. Ya o uzun bir iş, soket falan var. Ee, onu bir şekilde geçireceğim ben o kabloyu. Ee, ön kapımda şurada ayna düğmemde sabit on iki volt ceyran buldum, kontak ceyranına bağlı. Bunda yok. Büyük ihtimalle ben bu kapıya da elektrik çekeceğim. İnşallah vardır diyorum ama yoktur bunda da. Bu şekilde arkadaşlar, yani bir şoför kapısını rahat bir şekilde yaptık. Bu kapıya, şu kapıya hep e, elektrik çekmemiz gerekecek arkadaşlar. Şöyle bu kapıda bir de cepliğimiz de yok. Ben ceplik aydınlatmasını diğer şeyde yaptığım gibi, yani şurada üç parça ya arkadaşlar. Şu kayan, şu kayan ledimiz burada. Ee, şunun aydınlatması. Burada da ceplik aydınlatması. Arka kafamızda ceplik olmadığı için bakın bunu da ben şöyle yaptım. Şurada da şu var. Bu kapımızda ceplik olmadığı için onu ben şuraya yaptım. Yeri aydınlatır. Güzel oldu. Daha var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kapımız tamam. Bakın. Şunu şuraya deldim, oturtturdum. Buradan böyle geliyor soketli. Bu diğeri şuradan şöyle deldim, buradan geçirdim bunu. Beynimiz burada. Bu şekilde. Buradan sadece ana ceyranımızı vereceğiz. Park ceyranımızı. Buraya bakın. Bu da böyle oldu. Buradan parklardan sabit ceyran. Bu bütün beyinlere bağlanıyor. Bunun arkasındaki cırt da şunlardan arkadaşlar. Bunun içinde geliyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar şu ayak altı ledlerimizde kablolarını buradan doğru geçiriyoruz. Burayı çektireceğim, temizleyeceğim. Şöyle koltuğun altına arkadaşlar. Ee, vidalamayacağım. Çift taraflı bantıyla böyle yapıştıracağım bunu. Ya da şu kutucuğun arkasına yaparım onu. Şu ileride kutunun arkasına yaparım. Son olarak beynimi şuraya koydum. Buradan her yere dağılım şekilde buradan aldım. Bu şekilde. Bu şekilde şu an burayı topluyorum. Beynim orada yani şu anda.
Arkadaşlar montajımız bitmiştir. Şu şekilde. Buralarda aydınlatmalarımız. Bu arka kapılarda ceplik olmadığı için bunları şöyle yaptım. Yere aydınlatan cinsten. Bunların parlaklığını ben telefondan kıstım. Gene bu şekilde. Gene bu ceplikte aydınlatmamız. Şurada aydınlatmamız. Şu şekilde. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz ve bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ee, Sinop'ta olanlara, Sinop'ta olan arkadaşlara ya da Sinop'a gelmek isteyen arkadaşlara e, ürünün satışını ve montajını yapabilirim. Ee, takribi yani araçtan araca değişir. Minimum bir, maksimum iki iş günü içerisinde aracın tamamen e, işini yapıp teslim edebilirim arkadaşlar. Bana mailden ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarım var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bende alacağın kalmaz. Yolunda gerekiyor bu yolcu.